The oceans cover 71% of our planet, yet only 5% of it has been explored. Cümleye baktığımızda okyanuslar dünyamızın %71'ini kaplamaktadır. Fakat okyanusların, yani buradaki it ifadesi okyanus oluyor. Okyanusların %5'i keşfedilmiştir. Seçeneklere bakalım. A seçeneğinde 5% of the globe has been known. Dünyanın %5'i bilinmektedir. Ancak burada yukarıda ise dünyanın %71'i okyanuslarla kaplıdır ifadesi bulunmaktadır. Onun için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Although 71% of the earth where we are living. Yani burada yaşadığımız dünyanın %71'i okyanuslarla kaplı olsa bile although ifadesi bozmaktadır. C seçeneğine bakalım. Just 5% of the oceans that cover 71% of our planet has been discovered. Burada dünyamızın %71'ini kaplayan okyanusların sadece %5'i keşfedilmiştir. O zaman arkadaşlar cevabımız C seçeneği oluyor. D seçeneğine bakalım. Though we have enough information on the 5% of the oceans, okyanusların %5'i ile ilgili yeteri kadar bilgiye sahip olsak bile böyle bir ifade soru kökünde bulunmamaktadır. E seçeneğine bakalım. It is surprising that, şaşırtıcıdır ki, ama yukarıda böyle bir ifade bulunmamaktadır. Onun için cevabımız C seçeneğidir.